18-19 yaşındaki kızlar neden bu kadar makyaj yapıyor abi?
Bir bakayım. Bir daha.
18-19 yaşındaki kızlar neden bu kadar makyaj yapıyor abi?
Benim güzel yüzüm hakikaten çok güzel. Kaşlar, göz, her yeri çok güzel. Ama niyeyse kızları hizaya getirme görevini üstlenmiş bu sevimli <laughs> dünya şekeri. Canımın içi yani bu kanun nereden çıkıyor? 18-19 yaşında kızlar makyaj yapamaz. Bitti. Niye? Nazmi Çalkılıç. Yani ben dedim oldu diyor. Dünya tatlısı. Sen niye öyle bir yasak getiriyorsun? 18-19 genç kızın en güzel yılları. 70 yaşında mı yapacak makyajı? Tabii ki 18-19 yaşında yapacak. Bırak yapsınlar, süslü olsunlar, güzel olsunlar. Hayatlarının en enerjik, en güzel, en cazibeli yılları. Bırak eğlensinler. İşte bu <laughs> sevimli değil mi? Mesela kız kardeşi varsa, vay nasıl böyle makyaj yapıyorsun falan. Bu etek ne böyle falan. <laughs> Parfüm olmaz, çarşıya çıkamazsın. E bak sen dünyalar güzelisin, sen çıkıyorsun, sana serbest. Ama bayağı güzel maşallah. Çok temiz yüzü de. Yani özetle yakışıklı mı anlaşalım senden, kızları serbest bıraksan <laughs> rahat olsunlar. Güzel bakımlı gezsinler. Neşeli olsunlar. Onlar dünyanın çiçeği, güzelliği. Her yeri onların şen kahkahaları alsın. Güzel parfüm kokuları alsın. Şık kıyafetlerle, bakımlı olarak, makyajlı olarak gezsinler. Biz de onlarla iftihar edelim. Evet, dinliyorum.